Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim çocukluk arkadaşımla çok güzel bir pasta yapacağız. Tatlı yapacağız size. Pasta değil de fırına girmeyen, çok kolay yapabileceğiniz çok güzel bir tatlı yapacağız. Benim arkadaşım Ersin, köyden çocukluk arkadaş. Bu arada şeydir, bizim köyde iki tane Ersin vardır. Biri benim abimdir, biri de Ersin'dir.
Evet.
Bir şey olduğu zaman anlatırken kız Ersin, erkek Ersin.
Erkek erkek.
<laughs> Öyle derdik biliyor musunuz gerçekten.
Aynen.
Ne güzel ki bak yıllar sonra geldim ve arkadaşlarımla böyle çekimler yapıyorum.
Evet.
Hoş geldin Ersin'cim kanalıma, evime.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin köyümüze tekrar.
Hoş buldum. Zevkle zevkle. Vallahi var ya bahçe işlerinde ellerimi saklıyorum artık. Ellerim bile çirkin oldu bak <laughs> ama keyifle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bizim tatlımız çilekli bir tatlı. Gerisi Ersin'de 1 kilo sütü, 1 litre sütü.
Evet. 3 renkli kup tatlımızın adı.
Bir şey devrildi ama evim yıkılmadı. Çok şükür. <laughs> Bir şey gitti yalnız. 3 renkli bir tatlı olacak.
Evet.
Şu anda sütümüz 1 litre süt bunun içinde.
Evet.
Bundan sonrası arkadaşım tamam.
Malzemeleri teker teker ekliyoruz. 1 litre sütün içerisine 3 yemek kaşığı nişastayı atıyoruz.
Tabii ısınmadan atıyoruz bunları. Daha ben şimdi hemen çekime girerken kaşık vereyim mi kızım?
Evet. Aynen soğukken. Tamam. Boşalt.
Boşaldım.
2 yemek kaşığı da unumuz var.
2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un.
2 yemek, hayır, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, bir tane yumurtamız var.
Ha, pardon.
Karıştırıyoruz. Yumurta sıcak.
Bak bak bak, el çabukluğunu hemen düzeltti.
Bir bardak da şekerimiz var.
Şekerimiz var. Benden çok talep geliyor böyle gençlerden falan. Ay Nermin abla işte fırın kullanmadan tatlı yapabilir miyiz diye. İşte çok güzel size gerçekten gençlerin sevebileceği bir tatlı.
Evet.
Arkadaşlar.
Hafif ve tam yaz tatlısı aslında.
Ben böyle ara ara arkadaşlarla çekimler istiyorum. Biliyorsunuz hep sizlerden de davet ettiklerim oldu. Çekim yapmaya gelecek olanlara kapım açık. Bekliyorum. Keşkek gününü de unutmadım bu arada. <laughs> Onu da yapacağız inşallah.
Kaynadıktan sonra atıyoruz. Bir pakette vanilyamız var.
Şimdi bu puding olana kadar bir şey yapmıyor muyuz?
Evet, puding olana kadar bu kaynayacak. Kaynadıktan sonra vanilyamızı indirmeye yakın vanilyamızı atacağız. Daha sonra vanilyadan sonra bir paket kremamız var.
Krema atacağız.
Kremamızı ekleyip malzemeyi ikiye böleceğiz.
Şimdi arkadaşlar tabii ki oralarını görmeniz için, bunu da beklememeniz için bunu kaynayıncaya kadar biz bir ara verelim. O arada yarım kilo çileğimiz var temizlenmiş. Biz onu rondodan geçireceğiz. Ses olmasın diye tabii ki onu da hani yapalım gelelim, olur mu? Arkadaşlar pudingimiz koyulaştı. Bundan sonrası arkadaşım ne vereyim?
Bundan sonra içine vanilyamızı, bir paket vanilyamızı atıyoruz.
Biraz ısısını kısayım mı? Zaten kapatayım biraz.
Evet, iyi olur.
O kendinin sıcaklığı yeter.
Ben bu ocakları o yüzden çok kullanamıyorum ya.
Evet.
İstediğimiz zaman kapatamıyoruz.
Aynen.
Kapatsan da altındaki yanmaya devam ediyor. Kaç kere böyle yemeği kapattım, üstüne bıraktım, yaktım ben.
Şimdi ocaktan alıyoruz.
Heh.
Bu pudingi malzemesini ikiye böleceğiz.
Bunu daha sonra.
Kremasını ekledikten sonra tabii ki.
Hı. Ekleyeyim mi canım?
Ekleyebilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Canım bile çıkar. Sıktım.
Tamamdır.
Koyuluğu yeterli mi?
İstediğimiz kıvama ulaştı.
Olacak tabii.
Evet. Bu malzemeyi ikiye bölüyoruz. Yarısına mavi haşhaş döküyoruz.
Hı hı. Böyle.
Yarısına da bir paket bitter çikolata döküyoruz.
Bunu eriteyim mi?
Kendisi sıcaklığıyla içinde eriyecek.
İçi sıcaklığı. Göz kararı boşaltıyoruz.
Aynen öyle.
O zaman buna koyayım ki karıştırmak kolay olsun, değil mi? Öbürüne de şey koyarız, mavi haşhaşı koyarız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar biraz uğraşıyor.
Sıcaklığıyla eriyecek.
Çok yani uğraşmak denmez bile buna. Ama çok güzel oluyor, emin olun.
Aynen öyle. Hemen eridi.
Vallahi kilomuz var biraz ama yemeyeceğiz yani. Vallahi kaç gündür rahatsızım. Arkadaşlar biliyorlar yani ne olduğunu da anlayamadık. Acillerde geçirdim geceleri. Hiç değmez bu hayat. Değil mi kız?
Evet, <laughs> aynen.
Değmez. Yiyeceğiz. Yemem gari.
Lezzetli şeyler sağlıksız, lezzetsiz şeyler sağlıklı
Benim hiç sevmediğim şey.
Bu neden oluyor hep böyle ya?
maalesef.
Turp mu yiyeceğiz yani hayatımız boyunca Allah'ını seversen. Kuzuları bile lahana tarlasına salarlarmış da. Lahananın üstünü yerken kurt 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 yerlermiş. Sapına geldim me demeye başlarlarmış. Bu iş böyle yani. Bu hayat böyle. Şimdi ne vereyim arkadaşım?
Şuradan bir kaşık alayım.
Burada kaşık kalmamış. Küçük kaşık alacaksın.
O da işimizi görür.
Tamam. Kalabalığız.
Aynen.
Olabilir. Bitmiş.
Mavi haşhaşı da diğer malzemeye atıyoruz, karıştırıyoruz.
Aa, ne güzel ya.
Yerken çıtır çıtır ağza geliyor, lezzetli oluyor.
Ağzımıza aynen. Peki çileği ben ocağa koyayım mı artık?
Çileği en son. Bunları kaplarımıza koyacağız.
Ha, soğusun mu? Tamam kızım.
Çileği en son. Evet.
Küçük bir kepçe vereyim mi?
Evet, iyi olur.
Bak bu sefer doğru bir soru sordum.
Sanırım 6 tane çıkacak bu ölçüyle.
Hadi bakalım.
İstersen çok doldurmasan, 6 tane olacak gene de diyorsun.
Aynen. Aslında ben daha pratik yoldan halletmek istiyorum.
Bu taraftan al. Burada mı çok benim?
Şu şekilde boşaltsam daha kolay olacak gibi geldi.
Nasıl? Vallahi mı?
Evet.
Yani usta olmak da farklı bir şey. Arkada fırında da kabak sinkota pişiyor. Bak neler neler yapıyoruz bir taraftan. Yemek yiyeceğiz şimdi. 7 de yapabiliriz. Kap var.
7'de yapabiliriz. Kaşıkla sıyırırsak 7'de olur.
Olacak değil mi?
Evet.
Gel hayatım. Al sen. Sanki onu en sonuncuya da biraz fazla gitti gibi. Ama bu da yetecek. Seyir seyir. Bizde hiçbir şeyi yabana götürmek yok. En ufak bir şeyi bile Allah'ım çok şükür. En güzeli de bunların sıyırması olur biliyor musunuz?
Evet.
Yani parmak sıyırmadan olmaz.
Şimdi aslında bu biraz üstü soğuyup kaymaklaştıktan sonra bunu boşaltsak daha iyi olur ama
Tamam arkadaşım. Bizde çareler var. Hiç koyma, bekleyelim. Beklemeyeceğim mi?
bir deneyeyim.
Demeyecek. Vallahi var ya. Karışmaz herhalde ya, katı ya.
Evet.
Çok 6 tane çıkaracak. Vay. İstersen kepçe vereyim, ölçü olsun sana ama.
Yok, böyle de koyabilirim diye düşünüyorum.
Oh oh oh. Vallahi hazır gidip almaktansa evde bunları yapmak hem ekonomik.
Evet.
Hem kendi ne yaptığınızı biliyorsunuz. Ne güzel işte, mis gibi. Bunun üstüne dondurma konulabilir mi?
Tabii ki arzuya göre dondurma da konulabilir.
Yenirken. Ben illa kaloriyi fazlalaştıracağım yani. Ha, illa dondurmayı. Ersin oradan biraz alacağız galiba, değil mi?
Evet.
Şunlardan alabilirsin gibi geliyor. Öyle mi?
Yedinciyi demek ki.
7. fazla gel, onlardan da alabilirsin.
Şundan biraz.
Safiye Bey
<laughs> İstediğin rahat rahat ye.
canım çekti ama.
<laughs>
Gerçekten içinde çıtır çıtır. Tamam. Hiç bulaştırmadan bakın. Ben de yapayım. Tamam. Tamam.
Şimdi çilek sosunu hazırlayacağız. Yarım kilo çileğimizi rondodan geçiriyoruz.
Arkadaşlar.
Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı mısır nişastamızı atıyoruz. 4 yemek kaşığı da şekerimizi ilave ediyoruz. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz.
Bu koyulaşana kadar böyle.
Evet, koyulaşana kadar.
O arada da onlar kabuk tutuyor. Doğru mu?
Aynen, onlar o arada soğur.
Bunları neylerle süsleyebiliriz arkadaşım?
Bunu fındık, Hindistan cevizi ya da bütün çileklerle de süsleyebilirsiniz arzuya göre.
Biz çileklerin hepsini yolduk için kabuk <laughs> yapraklarını.
Çileklerin hepsini yıkayıp ayıkladığımız için
Ersin'cim gelene kadar hazırlanalım dedik. Arkadaşlar ne mutlu değil mi? Biz yıl kaç sene oldu Ersin?
kaç sene oldu, yaşımız ortaya çıkacak.
Yani yaşımız çıkacak ama bir 40 sene önce falan okula gidiyorduk değil mi?
<laughs> Çocukluk arkadaşı, evet, aynen öyle.
Bayındır'a.
Aynen.
İşte böyle.
Hepimiz bir yerlere gittik, evlendik, çoluk çocuk falan derken tekrar bir araya geldik.
Dağıldık. Yıllar sonra. Köye geliyoruz tabii ama köyde bir düğün müğün oluyor da karşıdan görüşüyoruz. Yoksa ikimizin gelmesi zamanları uymuyor falan filan.
Aynen.
Bayramda çocuklar küçük gelsek de bir telaşla gelip gidiyoruz. İşte bak ne kadar güzel işte şimdi biz artık keyfini çıkarıyoruz hayatın valla.
Ama yine de eski dostluklar, arkadaşlıklar unutulmuyor tabii ki.
Tabii ki, tabii ki. Niye ben Antalya'dan bu kadar ya köy varken kendi köyüme döndüm? Bunların güzelliği için, bunları yaşamak için.
Evet.
Ne güzel, ben kendim bu ara böyle yaptırıyorum, kendim dinleniyorum. <laughs> Çok güzel. Ama çok değişik tarifleri de öğrenin istiyorum.
Evet.
Bundan sonra Ersin'den de ara sıra bekliyoruz.
İnşallah.
Tatlı bölümünü Ersin'e devrettim.
Burada olduğum sürece <laughs> birlikte yaparız.
Yaparız, yaparız. Yeni kapattım onu ama. Değil mi?
Koyulaşana kadar.
Biraz soğuyacak mı peki üstüne koymadan önce?
Yok, soğumasına gerek yok.
Karışmaz mı dibine doğru?
Yok, karışmıyor, evet.
Karışmıyor mu? Tamam. O zaman biz koyulaşınca geliyoruz. Arkadaşlar şeyimiz çilek sosumuz da pişti.
Sosumuz.
Şöyle sos ne güzel oldu bak.
Evet.
Hiç hazır almıyoruz değil mi hiçbir şeyimiz? Evimizde ne varsa değerlendiriyoruz.
Aynen öyle. Şimdi bunu üstüne dökeceğiz.
Bak. Sıcak sıcak.
Aynen.
Ersin aya şey öyle dökmeyiz. Ay çok çok döktüm gibi geldi arkadaşım. Vallahi sen işin kolayını çözmüşsün. Bunu alayım mı ben?
Evet.
Hı, tam geldi. Oh, oh, oh. Ben illaki sonunu kullanalım diye. Sağ olasın.
Evet. Soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra da
Ben
ekleme yapıyorsun.
simetri hastalığı var bende. Yani beni tanıyanlar bilir.
Soğuduktan sonra da üstüne cevizimizi süslüyoruz.
Dökeceğiz değil mi? Tamam.
Afiyetle yiyoruz.
Ama onu da gösteriyoruz. Gerçi biz gene. Arkadaşlar pudinglerimiz soğudu. Şimdi süsleme zamanı.
Üzerinin süslemesini yapıyoruz.
Bu süsler neler olabilir Ersin? Mesela
Çilekle de yapabilirsiniz.
hani bütün bir çileği yaprağınla oturturuz değil mi?
Hindistan ceviziyle yapabilirsiniz. Üstünün meyvesini değişik meyvelerden de hazırlayabilirsiniz.
Yapacağız biz beraber inşallah.
Evet.
Çok sürpriz meyvelerle yapacağız. Gerçekten. Çok güzel oluyor çünkü. Arkadaşlar tabii.
Herkesin damak tadına göre değişebilir.
Şimdi benim evimde kup yokmuş fark ettim. Tabii ki bununla da yapabiliriz ama bu genişlediği için biraz mesela beyazı daha az göründü. Çünkü yukarı doğru genişliyor malzeme ona göre geliyor. Ama siz düz kuplara yaparsanız bu daha kat kat olacak. Ona göre değil mi? Değil mi?
Evet.
Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Şöyle göstereyim.
Ellerine sağlık arkadaşım. Yenme mi gari?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Deneyen herkese.
Arkadaşlar bizi yorumlarınızla, beğenilerinizle destekleyin. Biz de devam edelim Ersin'le değil mi? Arada yapalım yani.
Evet.
Gerçekten iyi ki geldin. Arkadaşlar vallahi ben çok çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel keyif.
Keyif aldım ben de.
Vallahi güle oynayın siz bizi aralarda çektiğimizi görseniz aslında çeksek onlar daha çok izlenir yani eminim.
Benim için de değişik bir anı oldu. Aynen.
Yakında kamera arkası yapacağım.
Yapacağız, yapacağız. Oğlum hep derdi zaten sizin kamera arkalarınızı ben bir gün yakalayacağım diye. Vallahi. Oho, oradan birisi de katıldı. <laughs> Bizim burası çok güzel. Sizleri de beklerim gerçekten. Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.